Dünya şampiyonu Mersin Ahmet Belevan. 1927'de başladım. Bir fırıncı çırayım. Ben yüz vukalık şuvalları kaldırırken beni gördüler. Dediler İstanbul'a gider misin? Giderim. Ne yapacaksın? Güleşi. Güleş ne yapacağım dedim. Belevan giderim dedim. Hadi hazır ol seni gönderelim. 10 gece 10 gündüz az ah, susuzluk sefaletin içinde. Doğuz İstanbul'da İstanbul'a Fakum kapıya girdim. Girdik oraya oturdu ay sonra milli takıma hak ettik. Milli takıma, milli takımda se seçildikten sonra Rusya'ya, Finlandiya, Estonya, Litvanya, Rumanya, Bulgarya, İsveç, Nürveç, Danimarka, Hollanda, Macaristan dolandıktan sonra geldi bir de Balkan şampiyonu, Balkan şampiyonu, sekiz defa Balkan şampiyonu oldum. Tecrübe arttı bizim tecrübemiz. Ondan sonra oradan geldikten sonra bir, bir ay çalışmaktan sonra Dozdur'u Bern'e gittik. Berlin Olimpiyatı'nda. Oraya dünya üçüncüsü oldum. Ondan sonra Atatürk Cevat Abbas geldi. Cevat Abbas dedi oğlum dedi gel seni Atatürk istiyorum. Ne yapacağım Atatürk'ün yanında dedim. Vallahi bilmem gideceksin. Haydi bindim aldım götürdü beni. ...oturdum beni bir meyve suyu verdi bir daha verdi dedim yeter şiştim. Bir daha verdi dedim. Ben ben korkumdan içmiyorum. <laughs> on on tane <tarzı> içeceğim. <laughs> Onlar dedikten sonra ben gideceğim otur dedim daha bir an. oturdum oturdum. Ben gideyim atam dedim yeter dedim. Bir dedim. Ondan sonra dedi Ahmet cevap Ceva, Ahmet'i gör cevap dedi. Dedi Ahmet'i gör. Ahmet'i gördü. Bana bir zarf cebime koydu. Zarfı koyduktan sonra ben gittim gittikten sonra gittim açtım baktım 500'lük birlik bilmiyorum. 500'lüğü gördüm. 500'lüğü sordum bir adama dedim bu kaç mı? Yüz, bu 500 bu 1000. Orada evrendim 48 bir davetliye geldi bize bir Londra Olimpiyatında. Gidecek mi terk eder mi edeceğiz dedik. Başladık güneşe. Kamba gittik. İki ay bir kamp zamanında yaptık. Ondan sonra 25 tane ağır siklet var. Hepsini yendim. Ben geldim 85 86 kilo geldim halde bu siklet hepsini yendim ve ben Londra'ya daha ettim, mükemmel hak ettim. Londra'ya Londra'ya geldikten sonra başladı güreşler. Güreşler başladıktan sonra başladı ki adam yenmeye. Dani tane Latvanya, Danimarka, Hollanda hepsini yendikten sonra bir İtalyan kaldı. ...Gülden aşağı dedi Ahmet Cim dedi. Memleketimize bir ağır siklet götür. Beni geldi yüzümü ökşedi... Dedi dedim götüreceğim merak etme dedim. İnşallah yüzünü ak edeceğim dedim. Ve İtalyan'ı kaldırdım İtalyan'ı minderi minderi yapıştım. Kaldırdım bir gün dağıttım buna itiraz şey etmedi yapıştım minderi de bana bak, kaldırdım. Kaldıktan sonra minderi bir daha kaldırdım ayağım yapıştı ayağım bir gün daha